16 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Paşa İstanbul'dan hareket eder ve 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basar kardeşlerim. Evet. Samsun'a ayak bastıktan sonra kardeşlerim kendisini karşılayan, kendisi bir defa Samsun'a ayak basar ne olarak çıkıyor? Bir defa Sultan Vahdettin'in emriyle çıktı, devleti temsil ediyor. İki, vatan için çıktığı için hakeza yine aynı. Üçüncüsü, Yaveri Güzün sıfatını da madalyasını takar. Yaveri Güzün sıfatı madalyasına Sultan Vahdettin'in yaverliğini yapmış olduğu için de ayrıyeten bir hürmet görür. Evet. 19 Mayıs'tan sonra 25 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Paşa Havza'ya gelir. Ve Havza'da yaklaşık kardeşlerim 3 hafta durur. Buradaki durmasının nedenlerini, sebeplerini 5816 yasadan dolayı söylemiyorum kardeşim ama Havza'ya geldiğini söylüyorum. Bu suç değil. 19 Mayıs 1922'de Amasya'ya Mustafa Kemal Paşa ekibiyle geçer ve orada bir tamim verir. Yani orada bir genelge yayınlar. Bu genelgede devletin bağımsızlığına, devleti işgal edenlere karşı direnişin yapılacağı gibi hepimiz, vatanımız, milletimiz, çoluk, çocuk herkesin direnişi yapması gibi böyle genelgeler yayınlar kardeşler. Nerede? Amasya'da. Haziran ayı böyle geçer ve 8 Temmuz 1919'da Mustafa Kemal Paşa'ya İstanbul hükümeti gönderdiği telgraflara, yazılan mektuplara ve verilen emirlere uymadığı gerekçesiyle Mustafa Kemal Paşa'nın bütün haklarını aldığını ve artık ordudan atıldığını, askerlikten atıldığına dair yani kısa öz bir genelge yayınlar kim? İstanbul Hükümeti Sultan Vahdettin ve Damat Ferit Paşa kardeşlerim bunu yayınlar. Ve artık Mustafa Kemal Paşa normal bir sivil olmuştur artık kardeşlerim. Evet, 23 Temmuz'da kardeşlerim çok önemli bir kongre vardır. 23 Temmuz 1919 Erzurum Kongresi. Doğu Anadolu'da bu kongreyi Kadı Raif Efendi ve oranın ileri gelenleri toplamıştır kardeşlerim. Amaçları nedir?
Vatanın, milletin, devletin, dinin, İslam'ın ayaklar altına alınmayacağı ve vatan için, millet için seferber olunacağına dair Doğu'da bir kongre toplanır. Ve İç Anadolu'dan, Karadeniz'den, Doğu'dan, Güneydoğu'dan bütün herkes kardeşlerim evet orada hazır bulunur. Toplam 62 kişi kongreye katılmıştır. Tam kongrenin toplanacağı gün Mustafa Kemal Paşa kongreye gelir. Kendisinin, devletin, ben de direnişinin hareketçisiyim vesaire anlatır ama kongre artık kişiler toplanmıştır. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın kongreye katılma şeyi yoktur. Ama kendisi çok istiyordur bu kongreye katılayım. En sonunda silah arkadaşı devresi Doğu cephesinin o efsanevi komutanı Kazım Karabekir Paşa'yı devreye sokar ve Kazım Karabekir Paşa Kadı Raif Efendi'ye der ki Mustafa Kemal Paşa ve Rauf Paşa bu direnişin en büyük öncüleridir. Bunları kongreye al der. Kadı Raif Paşa Kazım Karabekir kişi bir dehayı terslemez, tamam der. İki kişiyi çıkartırlar kongreden ve Mustafa Kemal Paşa ile Rauf Paşa'yı da kongreye alırlar ve Mustafa Kemal Paşa Erzurum Kongresi'ne katılır. Kongrenin sonunda yine aynı vatanın bağımsız bütünlüğü, devletin küffara karşı her türlü vatandaşların, milletin, çoluk çocuk direneceğinin kararları alınır kardeşlerim. Evet. Bu kongre, Erzurum Kongresi unutmayalım kardeşlerim 23 Temmuz. 3 gün sonra Batı da bu haber alır, Doğu'da büyük bir kongrenin toplandığı haberini alır ve Batı da harekete geçer. Batı'da da yine kadılar, müftüler, kanaat önderleri devlet için, vatan için, millet için bu kongre Balıkesir'de toplanırlar kardeşlerim. Bu kongreye kimler de katılır biliyor musun? Bu kongreye kimler de destek verir? Çerkeş Ethemler, Çakırcalı Mehmet Efe'ler, yani eşkıyalar dediğimiz o dönemde yol kesenler, o dönemde eşkıyalar artık devlete, vatana düşmanın girmesiyle silahlarını artık onlara çevirir ve artık bu Çerkeş Ethemler, Çakırcalı Mehmet Efe'ler vesaireler artık milli kahraman olur. Niye? Kendi ordusu mahiyetiyle artık kimle savaşıyor? Yunanlarla savaşıyor. İngilizlerle savaşıyor. Evet, Balıkesir Kongresi toplanır ve aynı doğudaki Erzurum Kongresi gibi kararlar alınır ve bu kararlar sunulur. Vatan bölünmez bir bütündür.
Vatan namusumuzdur. Ve bu vatanı biz itilaf devletlerine, kafire kesinlikle ve kesinlikle bırakmayacağız. Çoluk çocuk, kadın erkek yaşlı seferber olacağız ve direneceğiz karar alınır kardeşim. Şimdi buraya kadar güzel. Şimdi burayı iyi anlayalım. Doğuda Erzurum Kongresi toplandı. Vatan için kararlar alındı. Batı'da Balıkesir Kongresi toplandı. Kararlar alındı. Mustafa Kemal Paşa bu dönemde Ağustos ayında kendisi yine Erzurum'dan çıktıktan sonra Ağustos ayında gene bütün her yeri gezer. Mustafa Kemal Paşa'nın işte müthiş bir hareket yapar. Aslında müthiş bir zekasının ürünüdür. Ne yapar? 4 Eylül'de 1919, 4 Eylül 1919'da Sivas'ta bir kongre yapılacak diyerekten bütün yurda haber verir. Ve kardeşlerim bu kongreyi yapar Sivas'ta. Çok kişi katılmaz ama sonuçta orada bir kongre yapılır ve aslında Mustafa Kemal Paşa'nın zekasına onu söyleyeceğim. Batı'daki Erzurum Kongresi'ni, Doğu'daki Erzurum Kongresi'ni, Batı'daki Balıkesir Kongresi'ni tam ortasında Sivas Kongresi'ni toplar ve sanki Doğu ve Batı'nın bütün hepsinin ikisinin toplamının kongresini biz burada yapıyoruz iması verir bütün vatana, millete. Ve bu kongreden sonra, Sivas Kongresi'nden sonra hep şu imayı vermiştir. Doğu ve Batı birleşiktir ve Sivas'ta bu Doğu ve Batı birleşmiştir diyerekten artık bütün yurttaki direnişin başı Mustafa Kemal Paşa iması verdirtir kardeşlerim. Bu onun müthiş zekasıdır. Takdir etmek lazım. 27 Aralık 1919 Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya gelişi. Şimdi Mustafa Kemal Paşa Sivas Kongresi'nde artık bütün yurdun direnişin başında olduğu imasını bütün kadılara, müftülere, kanaat önderlerine verdi. Ve kendisine bir karargah seçmek zorunda. Bu karargah tam batı, doğu, kuzey ve güney tam ortasında bir yer bulması lazımdı. Orası da yine silah arkadaşı, yine kankisi, tertibi Ali Fuat Cebesoy komutanın kendisinin orada görev yaptığı Ankara'daki komutan olan Ali Fuat Cebesoy'un ordusunun olduğu yere de bütün artık direnişi yürütme kararı alır ve Ali Fuat Cebesoy haber gönderir, ben geleceğim der. Bütün direnişi buradan yapacağız der. Ali Fuat Cebesoy Mustafa Kemal Paşa çok sevdiği için bekliyorum, gel biz de askerimizle her şeyimize yanındayız der. Ve Mustafa Kemal Paşa yola revan olur. 27 Aralık gecesi, hani bu bizim bu gösterilen işte davullarla zurnalarla falan kaçlanma, öyle bir şey yok. Önce onu söyleyeyim. Bu suç değil, öyle onu söyleyeyim. Niye değil? Çünkü kardeşlerim, Ankara valisi Muhittin Paşa tam anlamıyla tam bir padişaha bağlı bir kimseydi. Mustafa Kemal Paşa'nın da askeri yetkilerinin alındığını bildiği için kardeşlerim ne yapmıştır? Mustafa Kemal Paşa'yı Ankara'ya sokmak istememiştir. Ama iki isim söyleyeceğim kardeşlerim. Bu iki ismi unutmayalım. Bir, Kırşehir mebusu Rıza Ceritoğlu. İki, kardeşlerim, Rıfat Börekçi, Ankara Kadısı. Şimdi kardeşlerim bu iki kişi biliyorsunuz, Rıfat Börekçi daha sonra ilk Diyanet Reisi olacak. Rıza Ceritoğlu da ikinci mecliste de dahil yine mebusunu devam ettirecek. Nedeni çünkü Mustafa Kemal Paşa'ya destek çıkmışlardır. Rıza Ceritoğlu adamlarıyla, Rıfat Börekçi ileri geldiği için, sözlerini tabir ettiği için her yere Muhittin Paşa'ya karşı gelmişlerdir. Ve Muhittin Paşa'ya önüne direnmişlerdir. Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya gelecek demişlerdir. Ve Mustafa Kemal Paşa'yı Rıza Ceritoğlu ve onun adamları, atlı askerleriyle beraber gece yarısı Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya giriş yapmıştır. Ertesi gün, yani geldikten sonra kardeşlerim, Mustafa Kemal Paşa artık Ankara'dan bütün seyri devam ettirecektir kardeşlerim. Burada yine bir tarih var. 18 Mart 1920. Nedir bu tarih? 18 Mart 1920'de Osmanlı İstanbul Mebusan Meclisi İngilizler tarafından dağıtılmıştır. Şimdi ben söylemiyorum. Rauf Orbay Anılarında diyor ki İngilizlerle bizzat ben işbirliği yaptım. Mebusan Meclisi'ni dağıttık. Amacım neydi? Dağılan Mebusan Meclisi'ndeki milletvekillerinin, mebusların Ankara'da kurulacak olan kafamızdan oluşturduğumuz o direnişe bir meclis yapacağız. Oraya gelmelerinin amacı oydu. Gelmelerini sağlamak diyecek kardeşlerim. Evet. Ve evet. 23 Nisan 1920 birinci evet meclisin açılması kardeşlerim. Bu meclis nerede? Şimdiki Ankara'daki Ulus heykeli tam karşısında. Orası taş bir binadır. Orası İttihat Terakki Hainlerinin Cemiyeti'nin orada faaliyetlerini yürüttüğü, padişaha, Osmanlı'ya her türlü hainliklerini yapmak için yaptıkları kulüpleriydi orası. Yani İttihat Terakki Cemiyeti'nin kulüp binası orasıydı. 23 Nisan Cuma gününe tevafuk eder. Cuma namazı kılınır Hacı Bayram Veli Türbesi'nde. Evet kardeşlerim, 436 tane mebus ellerini açarlar. En başta da Mustafa Kemal Paşa, hocalar, Rıfat Börekçi, oradaki alimler, ulemalarla beraber dualar edilir. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, devletimizi ne olur Rabbim koru, biz bu direnişteyiz ya Rabbim diyerekten kardeşlerim. Ve Cuma namazından sonra 462 tane milletvekili mebus oradan hemen aşağıya, hemen yaklaşık 300 metre, 400 metrelik yere yürüyerek en başta Kur'an-ı Kerim, onun üstünde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sakalı şerifi kardeşlerim dualarla meclis binasına varılır. Ve meclis binası yine dualarla, zikirlerle açılır ve kardeşlerim artık birinci meclis faaliyetine burada devam eder kardeşlerim. 10 Temmuz 1920'de Bursa kadim başkentimiz, bir dönemin başkenti, Osmanlı'nın başkenti Yunanlılar tarafından işgal edilir kardeşlerim. Ve Osman Gazi'nin türbesine kardeşlerim evet ayağını vuraraktan hain Yunan askeri subayı kalk Osman Bey, evlatlarını, torunlarını hadi kurtar görelim diyerekten alçakça böyle pislikler yaparlar kardeşlerim.
Ve kardeşlerim 10 Ocak 1921 Ankara hükümetinin aldığı, meclisin aldı. Artık meclis kuruldu. 23 Nisan'da kuruldu. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım 6-7 ay çalıştılar ve bir zemin hazırladılar ve artık düzenli ordunun kurulup düşmanla savaş yapılmasının gerekeceğini söylediler. Ve kardeşlerim 190 bin kişilik Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın da katkılarıyla ne yapılmıştı kardeşlerim? Direniş ordumuz, düzenli ordumuz Ankara'da meclisin kurduğu ordu kurulmuştur kardeşlerim. 10 Ocak 1921. 26 Ocak'ta kardeşlerim hemen 16 gün sonra Londra Konferansı toplanır. Bu toplantıya artık İstanbul'la beraber Ankara'yı da çağırırlar. Kimler? Batılı güçler. Bura önemli kardeşlerim. Ve 1921 Eylül'e Ekim, Kasım derken o sene biter ve 1922 26 22 1922'de Ağustos'a kadar yaklaşık 9 ay Yunanlılarla Osmanlı'nın düzenli ordusu, yani 1. Meclis'in düzenli ordusu, askerlerimiz kardeşlerim savaş yaparlar. Buradaki savaşlar vesaire bir ton savaşlar olmuştur. Onların detayına girmiyorum. Ve 26 Ağustos 1922'de büyük taarruzla beraber artık ne yapılmıştı kardeşlerim? Anadolu'da hiçbir küffar kalmamıştır kardeşlerim. Anadolu'da savaşı kazanan, Yunanlıları yenen 1. Meclis artık bir devlet olmuştur. Ve 11 Ekim 1922'de İngilizler Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla Ankara hükümetiyle, yani devletimizle Osmanlı'yla güzel oturur bir anlaşma yapar. Ne? Mudanya Ateşkes Antlaşması. Bu anlaşmanın maddeleri 5816 yasa kanunu gereğince gizlidir. Bunlar kardeşlerim sadece belirli şeyler söylenmiştir. Artık bir devlet olan, artık Ankara'da bir meclisi olan, artık Ankara'da bir düzenli ordusu olan, askeri olan, emniyeti olan ve başında da Mustafa Kemal Paşa'nın olduğu birinci meclis kardeşlerim artık bir karar alır. 1922'de. Nedir o? 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırılır. Yani artık Vahdettin ve padişah artık silinir kardeşim.
20 Kasım 1922'de Lozan Barış Görüşmeleri başlar ama yaklaşık 7 ay sürecek. Bir inkıtaya uğrayacak. Çünkü niye? İngilizler bazı istekleri olacak. Onu yapmazsan Lozan'a devam ettirmeyiz diyecekler. Vesaire vesaire. 23 Ocak 1923'te Mustafa Kemal Paşa ile Latife Hanım'ın izdivacı gerçekleşecek ve 27 Mart 1923'te daha Cumhuriyet ilan edilmemiş ama bir devlet var. Ankara'da ordu var, devlet var. Bir devletin Ankara'daki meclisin bakanları var. Milli Eğitim Bakanı var, İçişleri Bakanı var, Dışişleri Bakanı var. Yani bir devlet gibi hareket eden bir devlet var ve 27 Mart 1923'te Şehit Muazzez Ali Şükrü Bey ne yazık ki Mustafa Kemal Paşa'nın muhafız ordu komutanı, evet kardeşlerim, Topal Osman ve adamları tarafından Ali Şükrü Bey katledilir kardeşlerim. Bu dipnotu buraya koymak zorundayız kardeşlerim. Burası çok önemli. Ve 24 Temmuz 1923'te Lozan Barış Konferansı imzalanır. Yani Lozan'la beraber artık yeni devlet, yeni millet olaraktan bizlere ne yapılır kardeşlerim? Batı bir anlaşma yapar. Şimdi bu Lozan'ın anlaşmalarının vesairesine fazla girmiyorum. Çünkü derslerimiz biliyorsunuz muhtasar olaraktan, özet olaraktan devam ediyoruz. 13 Ekim 1923'te Ankara başkent olur. Meclisin aldığı karar ile ve 29 Ekim 1923'te de Cumhuriyet ilan edilir. Kimi tarihçilere göre gizli celse ile 462 yani 450 tane mebusun olduğu yerde yarısından fazlasının hazır olması gerekirken yaklaşık 180 kişinin hazır olduğu gibi bazı tarihçiler kayıtları ve kaynakları vardır. Ben bunu söylüyorum size. Yani Cumhuriyet tüm topyekün meclis tarafından ilan edilmemiştir. Meclis birinci grup denilen Mustafa Kemal Paşa ve onun bağlı olan grup. İkinci grup dediğimiz şehit edilen Ali Şükrü Bey Hüseyin Avni Ulaş önderliğinde olan ikinci grubun olduğu ve arkasından gelenlerin olduğu, yani şöyle söyleyeyim, ikinci grubun olmadığı, bazılarının da red vereceğini tahmin edilen kişilerin evde göz hapsiyle yapıldığı denilen tarihçilerin kardeşlerim neyi vardır? Burada kaynakları vardır ve Cumhuriyet bu şekilde ilan edilmiştir kardeşlerim, tarihçilerin söyledikleri. Ve kardeşlerim, Cumhuriyet ilan edildi ve artık Osmanlı'dan sonra Osmanlı tarihe kapandı, tarihte sayfası kapandı. Yeni bir devlet doğdu. Adı Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Başkenti Ankara'ydı. Cumhurbaşkanı, devletin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa idi. Bakanlarıyla, meclisiyle, her şey artık yeni bir devlet doğmuştu. Artık yani vatanımız İngiliz, Rus, Fransız, İtalyan düşmanlarından temizlenmişti. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Ama işte bundan sonra artık dindar kesimin, muhafazakar kesimin eleştirdiği Mustafa Kemal Paşa'yı ve Kemalizmi eleştirdiği dönem başlayacak. Bunu da bir sonraki dersimize inşallah sizlerle yapacağız kardeşlerim. Peki, bir sonraki dersimizde yani yakın tarih Cumhuriyet döneminin ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam.